Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde. Bu sefer yine şöyle buz festivali oyun modundaki kalelere atladım. Bakalım yani burayı da tam bilmiyorum. Bir kerelik oynamıştım biliyorsunuz ki. Bir dakika, silah yanlışlıkla tekli moda aldım. Abi üçlü geliyor. Burada biri var, mutant bulmuş. Bir dakika kanka, geliyorum. O mutant seni yaşatmayacak gibi ama. Lan nerede bu adam? Oğlum. Ne oluyor? Tamam, seni de baydık. Burada seni de baydım. Önüme geleni bayıyorum. Bak adam karşıda. Tabancalı birisi var, bir dakika. Abicim herkes üstüme oynuyor. Böyle olmaz ki bak. Baygınlığınızı aldım. Adam tabancayla deniyor ya. Oğlum her taraf. Herkes niye bana oynuyor şu an? Bir dakika. Son birleri var. Son bir değilmiş. Hadi bakayım. 6 kill ne alaka lan? Bir dakika. Ben bunlar altılı takım mıydı? Ne oluyor? Neyse bir şeyler yaptık ama arkadaşlar evet. Ne oldu? <laughs> Ben vallahi hiçbir şey anlamadım şu an. Oyuna başladım. AKM buldum. DP buldum. 6 kill arkadaşlar. Onu hatırlıyorum şu an. Şimdi bakalım burada baygın var mıydı ya? Çünkü iki takım gördüm. Evet, ayak sesi geliyor. Nerede bu acaba? Baygın arkadaş burada değil. Bir dakika, şunun lootunda kit varmış. O kiti basacağım da. Heh. Buldum seni. 7. kill. Bir tane daha baygın olması lazım. Ayak sesi gözüküyor. Bak aynen şimdi de gözüküyor. Neyse dur, bu baygını da alalım da yani garanti olsun. Evet. Şimdi rahatlayabiliriz. 8. killimizi aldık. Biliyorum çok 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 hızlı başladık. Yani ben bile anlamadım ne olduğunu. Kitimi basıyorum şimdi. Yani arkadaşlar <laughs> burada daha fazla kişi kalmadığına göre ne yapacağız? Muhabbet edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya şu an yapacak başka bir şey yok. Çünkü oyun alanına gideceğim. Onun haricinde oyunu sunum da yapamıyorum ki şu an yani. Yani bildiğiniz gibi gidiyorum şu an. Şöyle bir araç falan bulursak tabii çok iyi olacak. Aa bir dakika. Bot kardeşim. Denizde yüzüyormuş bu da. Evet, en son araç arıyorduk. 9. kilimize ulaştık. Bu taraftan bir Pochinki'ye gitsek. Orada bir takım olsa aslında. Tamamdır. Önümde bir tane araç var. Hem de UAZ ha. Bir dakika, biri mi sıktı? Ben yanlış mı duydum, biri mi sıktı? Bot olabilir şu an ama. Bir saniye. Gördüm seni. Bu ne yapıyor ya? Ya holoyla da o kadar mesafe gitmiyor arkadaşlar. Aa, solda birisi var. Bunlar abi deniyor. Deniyor, fena deniyor. Kanka üstüne süreceğim. La ezemedim.
Oğlum teşkilat mısınız? Gel gel gel. Hala da bitmediler. Dördüncüleri var. Arkadaşlar bu maç biraz daha hızlı geçiyor galiba. Hızlı avlıyorum rakipleri. Bu sonuncusu da burada. Dördüncünüz nerede? Şu an evin içinde pusuyorsa yani bir bombaya giderim. Neyse ben bunların loot'unu yapacağım. Bak bak. Nereden denedin sen bana? Gördüm seni, gel gel. Adamın bakmasıyla ölmesi bir oldu bu arada. Evet, ağrı kesicimizi içelim. Şöyle bir rahatlayalım. Oyun alanına bir türlü gidemedik biliyorum. Artık son gaz oyun alanına gideceğiz. 13. kilimize ulaşmışız. Bu güzel. Ya mesela Pochinki'ye gidecektim. Belki o tarafta hiç adam olmayacaktı. Oğlum yine ses geliyor bak. Beni bir salın. Tam gideceğim zaman ateş etmeyin ya. Nerede bu arkadaş? Aa, sesi geldi, bir dakika. Lan bot. Bak. Ben yoluma gidiyorum. Beni yoluma bırak. Bak seni ezdim, bitirmiyorum. Değerimi bil yani. Evet geldik saygıdeğer Pochinki'ye bakalım. Bu arada şu yılbaşı... Oha. Tam yılbaşı ağacını diyecektim arkadaşlar. Ses falan geldi. Orada... Ne oluyor oğlum burada? Hayda, büyük fight var biliyor musunuz? Tam bak buranın konumu güzel şu an. Ben bir reload atayım DP'ye. Abi botun kili yeni geldi. Aa, kapıyı açtı. Gördüm lan seni. Kaptan. Oğlum. Bunu kaldıracaklar. Bak hala ses geliyor. Ben kapıyı kırarım ki. Aslında bir bombam olsa. Büyük ihtimal bombam var o tarafa da. Kartopu harici bir şey yok mu bende? Tamam seni de baydım Hakan. Oğlum bu evde ne yapıyor bunlar? Başkaları da var büyük ihtimalle, bunlara sıkıyorlardı. Vallahi ne yapsam bilemedim ki. Çok açık. Oha. Arkadaşlar bir lobiye gittim geldim. Cana bak. Bombaya oturuyordum. Hatta oturdum ama yaşıyorum. Bak yine bomba attılar. Bekle ben evin içine gireceğim. Molotof falan. O adamlar full teçhizat baksana. Beni bir salsanıza be. Doğru anda yakalasaydım o baygındı. Solda. Baydım ikinize. Oğlum şimdi önümde bir adam var. Bir dakika. Öndekini tek yakalarsa. Cana bak. Sonuncuları da var bunların. Bir dakika. Sonuncuları ne olur gelmesin. Git basacağım. Geliyor bak. Elinde Uzi var ha. Kanka arkadaşını mı kurtaracaksın? Evin içinde galiba. Ne yapsam ki şu an? Oğlum çık ortaya bak. Sonuncuları zaten bu.
Gel gel. Lan. Uuu, vurdum. Abi şimdi başkaları geliyor deme. Hayır. Mermim yok. Olmaz. Bir dakika. Boost'um vardır inşallah benim. Şu sargı bezimi basacağım şimdilik. Sizde mermi var mı öncelikle? Abi başkaları geldi. Eyvah, harbi diyorum baskın yiyorum şu an. Alt katta. Ben burada beklesem aslında merdivenden vururum. Bak sargı bezi de bastırmıyor ki adam. Evet, boostum da yokmuş. Çok güzel, mermim de az. Arkadaşlar ben buradan çıkarsam başka bir şey bilmiyorum ya. O kadar kill almışım, bana bir bayıl lan. Arkadaşı orada. Buradan gidemem, bomba çekti. Bir dakika. Sen de bayıl. İki baygın. Abicim sakin ol. Ha bak bu o tarafta. Abi bu nasıl bir takım ya? Dört bir yandan. Bir dakika. Geliyor musun? Abi mermim bitti. DP var şu an. Abicim beni bir salsanız ama. 18 kilim var. İnsan bir acır, bir şey yapar. Bir dakika. Sen de bayıl. Sonuncuları mı bu? Hadi bakayım. Arkadaşlar 20 kill yaşıyorum. Vallahi yaşıyorum. Araba sesi. Araba sesi. Hayır, buraya gelmiyorsun değil mi? O eve geçti büyük ihtimalle. Beni bir salın ama şu evden bir çıkamadım. Aa baygın. Kanka sen ne yapıyorsun? Mermi var mı? Vallahi var. Güzel güzel güzel. Kanka çok sağ ol. Bu adam olmasa mermi bulamayacağım yani o derece. Boost da çıktı. Eyvah ki eyvah. Ben buradan çıkarsam win arkadaşlar. Şöyle üstten oynayacağım yine. Bu. Aa açıkta ne yapıyorsunuz? Tamam. Bir dakika, birisi daha. Oğlum bomba geldi o taraftan. Arabayla gelenler bunlar bu arada. Ben bu evden niye çıkamıyorum? 23 kilo almışım bak. Gördüm o adamı. Benim yerimi biliyor mu? Kar 98 deniyor. Abi bu adam benim yerimi biliyor. Ulan biraz daha mermim olacak var ya. Şöyle DP ile. Şu an aslında geriye kaçmayı denesem. Bir dakika. Bu adam beni bu taraftan görecek. Sizin lootunuzda zaten bir şey kalmamıştır ama. Aga ne yapabilirim, ne yapabilirim? Buradan beni her türlü görecek. O zaman biraz geri oynayacağım. Bu kadar aksiyon bana yeter. Bir dakika. Hala orada bak. Ufak gösterdim, adam hala orada. Arkadaşlar ben gidiyorum. Vallahi bana bu kadar aksiyon yeter. Onlar birbirine girdi büyük ihtimalle. Aynen, siz kapışın arkadaşlar.
Bu harbiden iyi kapışıyorlar. Bana mermi verseydin oyun. Adamlar o tarafta birbirini yiyor. Aynen aynen, bu şekilde devam edin. Ben mermi arayacağım. En son size döneceğim, merak etmeyin. Oğlum alan dışı kalacaklar. Alana baksanıza ne kadar uzak. Benim alana gitmem lazım. Bunlar birbirini yesin, hiç umurumda değil. Bir araç olsaydı keşke. Ya aracı da orada bıraktık. Var ya bir şey değil mi bak. Son 5 kişi kaldık şu an. O Pochinki'de var ya, millet birbirini harbi diyorum yedi. Oyun Pochinki'de bitti. Aa, şimdi sağdan ses geliyor. Abi açıktayım. Bir alana sokmadınız be. Beni görmüyorlar aslında. Bir dakika. Ben şöyle yavaştan ilerlersem. Tam alana girdim. Gördüm. Bir dakika. Bunlar son 4 kişi mi acaba? Şöyle aldım. Seni de aldım. Bitirmem lazım bir dakika. Tamam. Abi DP'nin gücü ya. Diğeri orada ama. Evet, benden başka son 3 kişi galiba takım bunlar. Abi sisledi. Kaldıracağım deme. Hayır, yapma bunu bana. Açıktayım zaten. Alan da kötü olacak büyük ihtimalle. Ay yo. Aa vallahi aldım. Bir dakika. Sistem vurdum. Birisi de onu vurdu galiba. Birebir kaldım şu an. Artık her şey yeni alana kaldı. Şu an şansıma güveniyorum. Hadi. O tarafa vermesin de. Şu ön tarla. Tamam iyi. Alan güzel bu arada. Şimdi oradakiler bitti. Birisi oraya denedi ama. Vallahi şu an arkadaşlar gidiyorum. Ne olursa olsun. Önce bir pozisyon alalım. Hatta şu kaya arkasına geçersem bence. Hadi bakayım. La hiç beklemiyordum ha, taradı adam. Arkadaşlar toplam 26 kill ve 3601'lik hasar. Şu an sesim falan kesildi konuşmaktan. Özellikle Pochinki kısmı çok güzeldi bence. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoda like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.